Evrenin başlangıcında hiçbir şey yoktu. Ne bir yıldız parladı, ne de bir rüzgar esti. Sonsuzluğun kıyısında şekilsiz bir karanlık uzanıyordu. Nun adı verilen dev bir kaotik su okyanusu. Bu evrensel kargaşanın ortasında bir titreme oldu ve bu titreme zamanın ilk nabzı gibi durgunluğu deldi. Su kabardı ve içinden benben yükseldi. İlk kara parçası. Kutsal bir piramidal tümsek. Evrenin yüreği ilk kez bir şeyin üzerinde inşa edilebilecekti. Benbenin üzerinde bir nilüfer çiçeği vardı. Saf, sessiz ve görkemli. Ve bu nilüferin kalbinden Ra doğdu. Işığın, hayatın ve düzenin ilk tanrısı. Ra gözlerini açtığında evrende ilk kez ışık vardı. Ra yalnızca ışığı getirmedi, düzeni de yarattı. Kendi iradesiyle ilk çocuklarını meydana getirdi. Şu, havanın tanrısı ve Tefnut, nemin ve yağmurun tanrıçası. Evrenin soluk alması için onlar gerekliydi. Ancak hala her şey Nun'un suları içindeydi. Şu ve Tefnut evrenin derinliğini anlamak için sulara daldılar.